Çok çaldı. Arayan kimse ısrarcı.
Bir arkadaş.
Anlatsana kimmiş bu arkadaş?
Siz bu soruyu daha önce sormuştunuz, ben de cevaplamıştım diye hatırlıyorum.
İnsan emin olmak istiyor. Olayım mı? Seni merak ediyorum Firuze. Arkadaşların kim? Nasıl bir hayatın var? En sevdiğin şarkı ne? Yatağının başucunda ne duruyor?
Merak edilecek bir şey yok. Sıradan bir hayatım var işte.
Oyuna hiç katılmıyorsun. Hep yalnız kalıyorum. Senin evin buralarda değil mi?
Yakın buralara ama şirkete gitmeyeceksek ben ineceğim. İşlerim var. Bir sorun mu var?
Hiç ellerin ısınsın diye ateşe yaklaşıp yandığın oldu mu Firuze? Hı? Ya da şöyle söyleyeyim. Dövüşmeye değer bir rakip tarafından bıçaklandın. Hem hünerine hayranlık hem de saplanan bıçağın acısı. İşte olanlar bu. Hangi duyguma teslim olmalıyım? Hayranlık mı? Öfke mi? Sana bir şey göstereceğim. Utku, sağa çek, ben kullanacağım. Çok sevdiğim biri. Buradan. Gözümün önünde atladı. Tutamadım.
Yaprak gibi süzüldü. Kaya gibi yere çakıldı. Onu kurtaramamış olmanın verdiği vicdan azabıyla her gece rüyamda onu ben itmişim gibi gördüm. Her gece. 5 yıl. Tedirgin ol diye değil, bil diye söylüyorum. Gözlerinde öyle derin bir anlam var ki maskelerini çıkarma ihtiyacı uyandırıyorsun insanda. Çok merak ediyorum. İçimdeki beni görsen sever misin? Senin de maskelerin var. Ama bir gün gelecek hepsini tek tek çıkaracaksın. Ama biliyor musun? Ben en derindeki seni görebiliyorum. Ve bu benim başımı döndürüyor.
Ağlıyorsunuz.
Sana bir hikaye anlatayım mı? Yine böyle zemheri bir soğukta bir serçeyle yavrusu bir ağacın dalına sığınmışlar. Yavru serçe acıyarak karşıdan gelen avcıyı göstermiş. Ağladığını aldanarak. Annesi sessiz olmasını istemiş yavrusundan. Ona demiş ki, gözündeki yaşa değil, elindeki kana bak demiş.
Her şey göründüğü gibi değildir. Gerçeği görmek için kör olmayı göze alabilir misin Firuze? Ben alırım. Seni kalbimin uçurumundan bırakacağım. Beni sevebilir misin? Ha?
Siz beni ölümle tehdit ederken, uçurumun kenarından atmaya çalışırken ne aşkından ne sevgisinden bahsediyorsunuz. Sizin derdiniz ne?
Anlamıyor musun Firuze? Bütün derdim sensin. Sensin.
Bırakın. Bırakın.
Bırakırım ama hiçbir yere gidemezsin. Firuze! Firuze! Görmüyor musun? Senin için deliriyorum, deliriyorum.
Evet, deli olduğunuzu görüyorum. Şimdi de beni buradan götürüyorsunuz. Burada ineceğim.
Nereye?
İşim var.
Peki, öyle olsun.
İşte büyük aktrist geldi. Oscar'lık performans. Fehmi görüntüleri istediğini söyleyince şapka çıkardım. Benim aklıma gelmezdi. Katilin olay yerine dönmesi gibi bir şey. O anlamda söylemedim. Neyse. Artık eminiz. Asistanın Yaşar Pınar'ın kızı.
Ya bazen öyle bir bakıyorsun ki sanki her şeyi baştan bildiğini, bizi kandırdığını düşünüyorum. Kızın kim olduğunu anlamayalım, peşine düşmeyelim diye.
Kimse kimsenin gerçeğini bilemez. Bildiğini sanır.
Çıkış işlemlerini başlattım. Evrakta sahtecilik ve dolandırıcılıktan yarın savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Dersini alsın küçük hanım.
Hiçbir şey yapmayacaksın.
Anlamadım.
Görmek, izlemek istiyorum nereye kadar gideceğini.
Neden?
Körler aleminde tek gözü olan adam kraldır. Onu bildiğimi bilmiyor. Düşmanımı tanımak istiyorum. Dirayeti, gücü ne kadar? Baskın yapacağın toprakları bilmen gerekir.
Amacın ne Ertan?
Kim olduğunu haykırmadan nasıl duracak bakalım.
Pardon da bunu nasıl yapacaksın? Gırtlağına mı yapışacaksın?
Madem benimle oynuyor, ben de onunla oynayacağım.
O kız gerçekleri arıyor. Başarılı olabileceğiyle ilgili hiç düşündün mü? Bıçağı körelteceğine sivriltiyorsun. Bütün bunlar senin kibrinden kaynaklanıyor Ertan. Ama unutma, şeytanın en sevdiği duygudur kibir.
Mehveş, bu bildiklerini unutacaksın. Her şey var olduğu gibi devam edecek.
Delirdin. Aşıksın diye bizi de yakacaksın.
Delirdim. Anlıyor musun Mehveş? Evet, delirdim. Onu istiyorum, onu. Onu.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Annem anlattı şimdi yukarıda. Çok sevindim.
Ertan Bey, bu da siz duştayken geldi.
Annemi de tebrik etmek lazım. Büyüklük göstermiş.
Yapması gerekeni yaptı.
Ayaz, sen de gevşe biraz. Özür istedin oldu. Mehmet!
Herhalde işle ilgili bir sıkıntı oldu. Bu kadar sinirlendiğine göre.
Herhalde.
Ne oldu?
Kapıyı kapat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Korhan ne haber?
Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah. Berrak, ben bir bakayım.
Tamam.
Ya benim aklım almıyor. Kim neden fotokopisini yollasın?
Hani çöpteydi, hani yoktu? Bu nasıl oluyor ya? Bunca zaman sonra kim yollayabilir bu dilekçeyi?
Ertan.
Keşke kapıyı çalsaydın önce.
Çıkıyorum ben, onu söylemeye geldim.
Emin mi Fehmi şirketten gönderildiğine?
Umarım benden başka kimseye gönderilmemiştir.
Ne kadar enteresan değil mi? Ya Firuze yanında olsaydı? Ya tehdit amaçlı ya da korkutma amaçlı başka bir şey benim aklıma gelmiyor.
Ama kim?
Ayaz. Evet. Kesin o. Hem şirketten de.
Ayaz olsa bugüne kadar durmazdı. O değil. Başka biri. İçimizden biri. Ve ben onu bulacağım. Bulacağım ve hesabını çok fena soracağım. Bütün odalardaki dolaplar, kitaplıklar her yer aranacak. Her yer. Açık ofis masaları da dahil. Kilitli olanları da bir şekilde açın. Mehveş Hanım'ın odası da dahil buna. Her yer.
Mehveş Hanım mı?
Evet Fehmi. Senin odan da aranacak. Herkese aynı muamele. İtirazın mı var? Güzel. Başlayın. Birsel, hemen konuşmamız gerek. Acil. Hadi hızlanın biraz, hızlanın. Mesai başlamadan bitecek bu iş, hadi.
Çok fazla parmak izi var. Hepsini tek tek aldım ama sonucu beklemek gerekecek.
Bak benim vaktim az ve değerli. Beklemeyi de sevmem. Ona göre davranın, tamam mı?
Tamam Ertan Bey.
Ne işin var senin bu saatte burada?
Abi ben fazla mesaiye kaldım da kontrol dosyaları bitmedi dedim, bir abimin odasına çıkayım. Hani yiyecek bir şey bulurum diye.
Mesain bitti. Şirketten çık.
Abi.
Mete, çalışanım olarak bana sadakatini göstermek ister misin?
Tabii ki de abi.
Bu geceden kimseye bahsetmek yok. Özellikle abine. Yoksa ters düşeriz. Bu senin için hiç iyi olmaz, anladın?
Anladım abi. Tamam ben de.
Efendim Ertan Bey.
Firuze, yarın sabah erkenden evde ol.
Tamam, gelirim.
Çalışanlar giriş yapmadan bitirdik aramayı. Hiçbir iz yok.
Tamam. Aliye Pınar'ı işe almaya karar verdim. Banu'yu ara, şirketten giriş yaptırdı. Ama evde çalışacak, burada.
Bence bu doğru bir karar değil.
Neden Firuze? Nesi yanlış?
Sonuçta kadının kocası cezaevinde. Suçsuz olduğuna inanıyor olabilir. O yüzden belki de size karşı bir öfkesi vardır.
Tamam işte ne güzel. Gelsin görsün normal, suçsuz insanlar olduğumuzu. Ön yargılarından kurtulsun. Sonuç olarak insanların gözüne bakarak değil, kalbine bakarak inanabilirsin. Dünkü anlattığım hikayeyi hatırla. Numara burada. Ara.
İyi günler Aliye Hanım. Ben Firuze Özüm. Ertan Demirkan'ın asistanıyım.
Ne diyorsun be Firuze? Hiç anlamadım.
Evet. Ertan Bey de yanımda. Sizi işe almak istiyor. Evinde çalışacaksınız.
Maaş, sigorta var mı? Mesai parası falan?
Ben gelip sizi alacağım. Bir saate yanınızda olurum. Siz de hazır olursanız sevinirim. Sorularınızı da o zaman cevaplayacağım.
Tamam hadi bekliyorum sürpriz yumurta.
İyi günler. Ben müsaadenizle gidip alıp geleyim.
Adresi biliyor musun?
Bulamazsam Aliye Hanım'ı ararım. İyi günler.
Dirayeti kırılacak. Sandığın kadar güçlü değil.
Bu daha ilk hamlem. Sonrası daha büyük olacak. Gerçi ben senin gibi düşünmüyorum. Dayanacak. Ama onu bildiğimi anlayacak.
Ne sandığın kadar akıllı ne de güçlü.
Şerife, paltomu ve çantamı getir.
Sen öyle san.